Arkadaşlar bugün sizlerle bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi sekiz ay önce her zaman Brawl Stars videosu çekiyordum. Ve uzun zamandır video çekmeye ara vermiştim. Ve geri başladım. Bugün Brawl Stars değil, kutu açılımı yapacağız. Yani gördüğünüz gibi karakterlerimiz var. Karakter olmuyor. Yok, ismini değiştirmeyeceğim, iyi. Sadece rengini değiştireceğim ben. Bu arada şu an elli bin on tane mor yıldız puanımız var. Crow çıktığında me-, karanlık Mega Crow mu alalım yoksa altın Mega Crow mu alalım? Bu taşla Mega Crow mu alalım, Anka Crow mu alalım, beyaz Crow mu alalım yoksa üçü bir arada mı alalım? Şimdi dükkanımızda hiç kostümümüz yok. Aa, gelmişler mi? Tamam, iyi o zaman. Şimdi on bine tavşan peni almayacağım. Şimdi F bedavaya aldım. Yani bedavaya P S G şeyi aldım. Şimdi bu taşları harcayacağım. Ama güzel kostüm alayım ya. iki bin beş yüz. iki bin taşımız kalır. Ne yapacağım? Ben de mecbur alacağım yani. Aldık. iki bin yirmi üç. Bir de yüz ellilik kostüm almak istiyorum. Bu kostüm havalı olduğu için bunu aldım. bin taşımız kaldı. Neyse, değer değer. Şimdi bir kutu ve gelmedi. Yine bir kutu yine gelmedi. Allah'ım, bu nasıl bir oyundur? Bir mega kutu açayım. Altı yazdı. Altı yazdı. Yemin ederim altı yazdı. Yes. Ne geliyor? Ne olur efsanevi. Allah'ım ne olur efsanevi ver. Bu hesapta bir efsanevi bile yok. Crow ver. Yakıştı mı sana? Lan ne darılı. Şimdi bu kostümlerin hepsini bitiriyorum. Son kostüm seksenlik. dokuz yüz taşımız kaldığında delireceğim. dokuz yüz taşımız kaldığında delireceğim. Devam. Şimdi bir kutu daha açacağım. Yine gelmedi. Bakalım, yine reklam geldi.
Şu kamerayı düzeltelim. Evet. Hazırsanız videoya devam. Gelecek mi bundan? Yok, gelmedi. Şimdi yorumlara yazacaksınız. Ben bu mor yıldızlarla karanlık Mega Crow alayım, altın Mega Crow alayım. Karakterlerime bakıyorum, nasıl kostümlerim var. Hemen bastım. on bir. Bakalım kostümlerimize. Shelly'nin bayağı kostümünü almışım ya. Yıldız Shelly, Cadı Shelly ve P S G Shelly'yi almışım. Zaten P S G Shelly az önce bedavaya veriyorlardı. Korsan Colt bence. Korsan Colt. İyi bir kostüm ya. Şimdi El Primo'nun da bu kostümünü aldık. El Rey Primo. El Rey El Primo'ymuş. Barley'nin hiç kostümünü almamışız. Çünkü Barley'nin dükkanı bir kostüm bile gelmedi. Şimdi seksen taşlık Poco'nun skinini aldık. Ve iki bin beş yüz taşlık da bu kostümü aldık. Rosa'nın kostümü yok, almadık. Rico'nun da almadık lan. Altın Rico'yu niye almadık? Daryl'ın da yok, daha yeni çıktı o. Penny'nin yok. Şu an dükkanımızda siyah tavşan Penny var. Ama almayacağım. Sizin yorumlara yazmanızı bekliyorum. Şimdi bir kutu daha, bir kutu daha gelmedi. İki elmas geldi. Diğeri yine gelmedi. Niye gelmiyorsa artık. Küçük kutulardan çıkması zor. Yani daha fazla bilet olsa daha fazla alırdık. Yani bilet satın alıp gidip Brawl Pass alırdık. Şu Brawl Pass'in pahalılığına bakın ya. Acaba bin taşa versem mi? Yok yok. Şimdi bir kutu daha açacağım. Yine gelmedi. Yine gelmedi. seksen taşlığına bir mega kutu. altı yazsın. Ne olur altı yaz. Ne olur. Şimdi yazdım, beş yazdı. Gelmedi. Bir seksen taş daha verdim. Bu son mega kutumdu. dokuz tane de elmas geldi. Aa, şimdi yine mega kutu açıyorum. Kupa yolundan geldi. Yine beş yazdı. Yine bir şey gel- gelmedi. Şimdi buradaki şey geldi mi? Gelmiş. Büyük kutuymuş. Bundan dört yazda gelecek. Yine üç yazdı. Yani olmuyor. Nasıl olmayacaksa. Bu son mega kutuydu. Yine beş yazdı.
Çıkması zor. Bekleyin. Geldim. Bir tane daha açıyorum. Yine gelmedi ya, yeter. Bugün ya da yarınki videomda şey yapacağım. Crow veya Leon'u çıkartacağım. Gördüğünüz gibi Squawk. Squawk iyi bir karakter ya. Yani vuruşu Bo'nun ultisi ve Spike'a benziyor. Leon, ben yarın seni alacağım ya. Ben yarın seni alacağım. Hele şu Belle. otuzuncu kademede Belle geliyor. Bakın. Şimdi Belle otuzuncu kademede. Ve biz de bugün Belle'yi almaya çalışacağız. Şu an yeterince taşım ne kadar yeterse o kadar gideceğim. Ha, bu son taş yetmedi. yirmi dörde kadar geldik. Şimdi yirmi dörtten başlayıp ay on üçten başlayıp yirmi dörde kadar kutuları açacağım. Yani bence gelecek ya. Gelecektir eminim. Bayağı eminim. Ya ama yeter. Az kaldı ya. Bak yine gelmedi. Mega kutuyu açmayacağım. Ah, açmam gerekiyormuş. beş yazdı. Yine gelmedi. Uf, kızmaya başladım ya. Bu ne? Ben çok kızdım. yirmi elmas. Aa, yüz sekiz, bir tane daha ilerledim. Hadi. Hadi bir son kutu. Hadi bir son kutu. Yine gelmedi. Çok eminim ama geleceğine. sekiz taşımız kaldı. Taş çekelim. İyi ya. Biz niye taş çekmedik? Şimdi ne taşı çekelim? üç bin beş yüz seksen taş. Bir tane daha seksen taş yok. otuz taş.
Bir otuz taş daha. Ve artık yani. Aynen ya, ben bugün Belle'ye geleceğim. Daryl'a geldi. Eminim. Baksanıza. Ha, doğru, Belle'yi Brawl Pass alarak gelmem gerekiyordu. Ya. Bugün Belle'yi alamam ki ben. Ya ben niye bunu düşünmedim ya? elli elli giderek alabilirim mesela. altı yüz yetmiş dokuz tane biriktirebiliriz. Yani yarın Brawl Pass alıp Belle'yi de alacağım. Eminim. Hatta yarın yetmişe gelip altın el Belle'yi de alacağım. Ama şaştım ya. kırk sekiz elmasımız var. Hiçbir şeye paramız yetmiyor ya. İyi olsa yirmi dört bin, yirmi dört bin olan iki bin taş çekerdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.